Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, atkılar, hırkalar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yelek ördüğüm iplerden kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi şöyle bakın, örneğimizi başladık. Dediğim gibi atkıda, hırkada yapabileceğiniz bir örgü. Şimdi örneğimiz için üç ilmeğe ihtiyacımız var. Yani üçer ilmek üzerinden oluşan bir model. Arada da aroşalarımız var. Şimdi örneğe bugün ilmek atarak başlamak istiyorum. Hemen e, modelimize geçeceğiz. Ara ara da sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Hem kolay hem zevkli. Videomu izlediğinizde zaten fark edeceksiniz ne kadar kolay bir örnek olduğunu. <clears throat> Şimdi şöyle değerli izleyicilerim, bakın ilmeklerimi bugün iki kat üzerinden atmak istiyorum. Ara ara tek kat, ara ara da iki kat. Şöyle hemen başlıyorum bakın. Bir doluyorum, bir şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane örneğini anlatacağım değerli izleyicilerim. üç örnek üzerinden devam edeceğiz modelimize. Şöyle hemen ipimi sabitlemek istiyorum. Bağladım. Bakın süslü ilmeğim oldu. Şimdi hemen örneği arka yüzden devam ediyorum. Ön yüzden modelimizi dizeceğiz. Şimdi bu kenar ilmeğimiz, arka yüzün tamamını ters öreceğim. Bakın üç üç sayıyorum. Yine bir, iki, üç, tekrar iki, üç, dört tane örnek için ilmeğimiz olmuş ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra hemen modele başlıyorum bakın. bir, iki ya da şöyle yapalım. Alt ucunu bakın araş örelim önce. Tamamını araş örüyoruz. Zaten modelimizde de bu şekilde. Ben fazla videomuz uzamasın diye hemen örneğe başlayacaktım ama tam anlaşılır olsun istiyorum. Bakın önce araş örüyorum. Ön yüzde. Arka yüzün tamamı yine ters. Zaten araşa ters, arka yüzde ters diyoruz. Ön yüzde araşa diyoruz. Hızlıca geçiyorum bakın.
Şimdi burada iki diş haroşa yapabilirsiniz ön yüzde. İsterseniz alt ucu olduğu için de bir dişle hemen örneğe başlayabilirsiniz. Şimdi şöyle sevgili izleyicilerim, bakın. üç tane ilmeğin içinden bir doladım. Şöyle tekrar üç ilmek çıkardım, bıraktım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. bir doladım, iki, üç. Çok zevkli bir örgü. İsterseniz daha kalın şişle de yapabilirsiniz. dört numara veya ipiniz kalınsa ona göre de şiş zaten yazıyor iplerin üzerinde. Bu şekilde bakın sıramı tamamladım. Yani aslında bir sıradan oluşan bir model gibi diyebilirim. Şimdi arka yüzü şöyle tamamı ters bak. O yüzden en kolay bir örgü diyorum. Tamamını ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Arka yüzün tamamını ters ördüm. Şimdi ön yüze geldim bakın. Ön yüzünde tamamını yine haroşa örüyorum. Bu şekilde iki diş haroşa olacak ön, önde. Arka yüzünde tamamını ters öreceğim. Ön yüzde de bir sıra daha öreceğiz haroşa. Şu an bir diş oldu. Arka yüzün tamamı ters. Bu arada siz örneğimi yakından izleyin. Ben hızlıca hemen örüyorum. Arka yüzde de bir diş haroşa daha öreceğim. Tekrar modelimizi ön yüzde kurup videomuzu tamamlayacağız sevgili izleyicilerim. üç ilmekten oluşan bir model. Bundan battaniyeler de yapabilirsiniz. Bebek şalları, kendinize atkılar. Zaten sonbahar ayındayız bakın. Şimdi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz örneğimizi. Şimdi arka yüzde tekrar bakın bir sıra örüyorum. Ön yüz, ön yüzde de modelimi tekrarlayacağım. Bakın şimdi şöyle, burası <clears throat> ön yüzü, altta bir diş haroşa yapmıştım. Dilerseniz iki diş demiştim. Şimdi aralarda iki diş haroşa yaptık. Hemen örneğimizi devam ediyorum. Bakın kenar ilmeğimden sonra yine aynı şekilde bakın.
Bir sırası belki biraz bu sırası sizleri oyalayabilir. Ama diğer sıraları çok kolay. Bakın. üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış oldum dolaylı yollarla. Arka yüzün tamamını bakın ters örüyorum. Ben böyle sıramı tamamlayacağım. Ön yüzde araşı yapıp videomu bitiriyorum değerli izleyicilerim. Eğer tabii ipiniz kalınsa, kalın şişten yaparsanız bu araları daha da böyle gösterecek kendini. Şöyle tam böyle şal atkı örneği. Bu araşayı da tamamlayalım. Bakın şöyle. Bu arada siz örneğimi izleyin ben sıramı tamamlarken. Bakın şöyle sevgili değerli izleyicilerim. Bir diş daha haroşa yapacaksınız. Arasını dilerseniz üçte yapabilirsiniz, birde yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ben e, iki haroşa ördüm. Bakın örneğimde de aynı şekilde. Sizlerle beraber de aynı şekilde ördüm. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Takipte kalın, hoşça kalın diyorum.